İlk girdiğimden beri Fatih'i çok iyi tanıdım. Çok sevilen bir insandı. Sevgi doluydu. Ama bu sevgisinin karşılığını hiçbir zaman maalesef alamadı. Dostum dediği insanlardan darbeler aldı, acılar aldı.
Biraz daha yaklaştırır mısın?
Çok zor. Yani hayatta acı da var, tatlı da var ama çok genç yaşta kaybettik. Maalesef hayata tutunamadı. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Onu unutmayacağız. Çok içinde sırlarıyla beraber gitti. Hemen şimdiden başladılar arkasından konuşmaya. Çok acı. Yani ölen insanların arkasından bu kadar konuşmak <clears throat> hiç yakışık almıyor. Unutuyorlar ki onlar da <clears throat> çok pardon, onlar da bir gün ölecek. Ölüm bir gün hepimizin kapısını çalacak. Hep öyle diyorum ben. Gittiği yerlerde nurlar içinde, ışıklar içinde uyusun inşallah.
Siz de bugün yalnız bırakmadınız. İlk gelenlerdensiniz. Sevenleri de cami avlusunu doldurmaya da başladı aslında.
Umarım bütün sevenleri, herkes burada olur. Bazen biz böyle kameralarda şov yapmayı çok severiz. Hastane köşelerine gideriz. Hastanede yatan insan siz gitseniz de sizi duymayacak. Hem bilmiyorum, esas yer şu an burası. Onu dualarla yolcu edeceğiz. Bekliyoruz sevenlerini herkes. Hepimizin başı sağ olsun ama çok erken yaşta kaybettik.
Başımız sağ olsun. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hepinize. Teşekkürler.
Efendim bir soru.